Aşkım bir oyunla geldim. Bugün ne yapacağımızı senin seçimin belli edecek.
Tamam.
Şöyle.
Getir. Görünmüyor, görünmüyor.
Bakayım. Görünmüyor değil mi? Seç bakalım.
Ben şimdi neyi seçersem oraya mı gideceğiz biz?
Evet. <laughs> Hayır ya. Ya gördüm, bana ne ya?
Yeah. Görmedim. Ne göreceğim ya?
Gördüm. Bir daha yapacağım.
<laughs>
Bana ne, bir daha yapacağım. Şimdi seç bakalım.
Hı?
Hayır, düşünmeden seç.
AVM. En sevdiğim yer.
Hayır ya, hep AVM'deyiz ya.
Biz AVM'ye gidiyoruz.
İkinci tercihle geldim hayatım. Hayatım. Evet.
Bunu mu seçsem, bunu mu seçsem, bunu seçeceğim.
Ya of ya.
Ne yazıyor? Sahilde cips kola. Oğlum bak, en sevdiğim aktivite. İskelede cips kola. Geçmiş olsun. Ucuz maliyet, ucuz video. Al bakayım. Hadi görüşürüz.
Evet. Cips kolayla yola çıktık. Balık ekmekle buldum kendimi. Canım kocam sağ olsun. Sağ olsun.
Vallahi affetmem.
Beni de caydırdı.
Affetmem.